Beşinci sınıflarla ikinci dönem birinci yazılı çalışması yapıyoruz. yirmi üç Mart iki bin yirmi üç. Gençler, birinci sorumuzla başlıyoruz. Bize A, B, C, D olarak ondalık sayıların küçükten büyüğe doğru dizilimi sorulmuş. Bakın bu dizilimde hepsinin tam kısmı on iki. Öyleyse biz burada bakmamız gereken onda birler basamağı. Yani virgülden sonraki ilk rakama bakacağız. Ve buradan D'nin küçük olduğunu görürüz. D küçüktür. Neden? Onda birlerde sıfır var. Diğerlerinde dört var ama A'da dörtten sonra sıfır geldiği için, yani yüzde birlere baktığınız zaman A sıfır, B bir, C ise yedi olduğundan dolayı demek ki D'den sonra küçük olan A'dır. Sonra geliyoruz arkadaşlar B'ye bakın. B'nin yüzde birler basamağı bir iken C'nin yedi. Bu yüzden B küçüktür C'den. Yani en büyük olan Ceyhan'ın C'sidir arkadaşlar. Yukarıda verilen ondalık sayıları küçükten büyüğe dizdik. Şimdi geldik ikinci sorumuza. Aliye Hanım bir mağazadan yetmiş beş tam yüzde yetmiş sekiz tam yüzde yetmiş beş T L'ye etek, kırk iki tam yüzde seksen yedi T L'ye gömlek, on iki tam onda üç T L'ye ise çorap alıyor. Evet arkadaşlar, burada yapmamız gereken Aliye Hanım mağazaya iki yüz T L verdiğine göre ne kadar para alacaktır? Para üstü alacak. yetmiş sekiz nokta yetmiş beş, kırk iki nokta seksen yedi ve on iki nokta üç diyerek yazdık arkadaşlar. Aynen normal bir toplama gibi topluyoruz. Ama bakın hep birler basamakları ne oldu? Hepsinde alt alta geldi arkadaşlar. Bakın buna lütfen dikkat edin. Bu arada Selahattin hoş geldin. Bir kişi daha geldi. Kim geldi acaba? Merve buradaydı. Ha. Evet. Belinay nasıl gidiyor? Evet. Arkadaşlar lütfen derse gecikmeyelim. Şimdi bunları topluyoruz gençler. Bunları toplarken ilk dikkat edeceğiniz şey birler basamağı. Bakın virgüller alt alta gelecek. Birler basamağı alt alta gelecek. Sonra onda birler basamağı da alt alta gelecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi beş, yedi daha iki, bir elde var. yedi, sekiz daha on beş, üç daha on sekiz, bir de elde vardı on dokuz, yine elde bir var. Virgülü attık arkadaşlar. sekiz, iki daha on, iki daha on iki, bir de elde vardı on üç. yedi, dört daha on bir, bir de vardı on iki. Yani yüz yirmi üç nokta doksan iki. Buradan hemen yazalım.
beş yüz lira ödeme, pardon iki yüz yazalım. Sonra yüz yirmi üç nokta doksan ikiyi yazalım. Buradan şuralara sıfır sıfır dersek ondan iki çıkarsa sekiz kalır. dokuzdan dokuz çıkarsa sıfır. dokuzdan üç çıkarsa şöyle yazalım arkadaşlar, altı kalır. dokuzdan iki çıkarsa yedi kalır. birden bir çıkarsa sıfır. Yani yetmiş altı tam yüzde sekiz para üstü alacaktır. Aşağıda sol tarafta verilen sayıları sağ taraftaki eşleriyle eşleştirin diyor. Bakalım, eldeyi unuttunuz. Unuttuk mu acaba Eda'cığım? Bakalım. beş, yedi daha on iki. yedi, sekiz daha yedi, sekiz daha on beş yazdık. on iki. yedi, sekiz daha on, yedi, sekiz daha on beş. üç daha on sekiz. Bir de elde vardı. on dokuz. Yine elde bir var. sekiz, iki daha on, iki daha on iki. E, elde bir vardı. on üç. yedi, dört daha on bir. Bir de elde vardı on iki. Evet. Burada yüz otuz üç olacak. Evet. Yani aferin Eda'cığım. altmış altı tam yüzde sekiz olacak. Evet, son eldeyi unutmuşuz. İşte bakın, bir iş, yazılıda en çok yapılan işlem hatalarından biri de bu şekil arkadaşlar. Eldeyi unutabiliyoruz. Dikkat edelim. Geldik buraya. Bunu açarsak ne olur? sekiz bölü on olur. Bu da dört bölü beştir. Yani şununla eşleşir. otuz üç elli beş pay ve paydayı on bir ile sadeleştirirsek ne olur? üç bölü beş olur arkadaşlar. Sonra bakın üç bölü beş oldu. Bunu yüzde, e, yüzdeye çevirirsek eğer bakalım ne olacak? Evet, üç bölü beş dedik, on bire böldük. Eğer on ile çarpmış olsak, bakın on olması için biz bunu iki ile çarpsak altı bölü on olur. yüz olması için yine on ile çarparsak altmış bölü on. Bu da nedir? yüzde altmıştır arkadaşlar. Bakın yüzde altmış oldu. Geldik buraya. Burası on beş bölü yüzdür. Bakın on beş bölü yüzü her ikisini de beşe bölüp sadeleştirsek ne olur? üç bölü yirmi olur. Yani şurası bakın. Şurası. Bunları farklı renkte göstersem daha iyi olacak. üç bölü yirmi ve on beş bölü yüz, yüzde on beş. Sonra diğerini göstereyim yeşil renkle. iki bölü yirmi beş arkadaşlar. Pay ve paydayı e, çarparsak dört ile sekiz bölü yüz olur. Bu da yüzde sekizdir. Yani şurası. Geldik dördüncü sorumuza. Aşağıdaki sayıları küçükten büyüğe doğru dizin diyor. Arkadaşlar şunu açarsanız üç bölü on.
Bu üç bölü on iki. Bakın üç bölü on iki. Şöyle on diye gösterelim. Burası yirmi yedi bölü yüz arkadaşlar. Yazalım. yirmi yedi bölü yüz. Burası da yedi bölü yirmi beş. Bakın yedi bölü yirmi beş diyerek yazdık. Şimdi bunları mesela şunların üçünü biz çarpmış olsak dokuzla üç kere dokuz yirmi yedi. Burası dokuzla çarptığımız için doksan olur. yirmi yedi bölü yazalım. yirmi yedi bölü doksan. Şurayı çarptık arkadaşlar. doksan olmuştu. Ee, üç bölü on iki dokuzla çarptık. yirmi yedi bölü iki kere dokuz on sekiz. dokuz kere bir dokuz. Bir de elde vardı. on, yüz sekiz. Burası da yirmi yedi bölü yüz. Bakın görmüş olduğunuz gibi yirmi yedi bölü doksan büyüktür. Neyden arkadaşlar? Şöyle yapalım. Küçük, büyükten küçüğe doğru dizelim. yirmi yedi bölü doksan büyüktür arkadaşlar. Neyden? yirmi yedi bölü yüzden. yirmi yedi bölü yüz de büyüktür yirmi yedi bölü yüz sekizden. Ama burada bir tane daha vardı. Şimdi bunu ayarlamak için mesela şununla eşleştirsek. Pay ve paydayı neyle çarpmamız lazım? dört ile değil mi? Bakın dört kere yedi yirmi sekiz. yirmi sekiz bölü yüz olacağına göre. Demek ki neymiş? Şu sayıdan büyükmüş arkadaşlar. Bunun geleceği yer neresi olur? İkinci yer olur. Öyleyse yeniden sıralıyorum. Bakın şurayı silerek. Şuraya da yeniden yazacağım kırmızıyla. yirmi yedi bölü doksan büyüktür yirmi sekiz bölü yüzden. O da büyüktür yirmi yedi bölü doksandan. Bakın neden bunu yaptım? Çünkü yirmi sekiz bölü yüz oluyor paydasını yüz yaptığımda. Öyleyse ne olur? yirmi yedi bölü yüzden büyük olduğu için bunu ikinci sıraya aldım. Sonra yirmi yedi bölü doksanı tekrar yapmışım. Onu düzeltmem lazım bir saniye. Burası yüzdü. Sonra yirmi yedi bölü yüz sekiz olur. Bakın buraya kadar sıraladık. yirmi yedi bölü doksan dediğimiz bir numaralıydı. bir numaralı. Sonra üç bölü on iki dediğimiz şuydu arkadaşlar. iki numaraydı. yirmi yedi bölü yüz dediğimiz buydu. üç numara. Bu ise dört numaralı sayımızdı. Yani şuradaki sayılara göre numara verdim. Bu bir, bu iki, bu üç, bu da dört arkadaşlar.
Aşağıda verilen soruları hesaplayınız diyor. üç yüz sayısının yüzde yirmisini hesaplayın diyor. Bakın ne yapmanız lazım? üç yüzü yirmi ile çarpıp yüze bölmeniz lazım. Pay ve payda da iki, payda da iki sıfır var. E, şu üç yüzde de iki sıfır var arkadaşlar. Bunlar birbirini götürürse yüzde yirmisi altmış olur. altmış beş sayısının yüzde kırkını bulmak için ne yapıyoruz? Başka bir renkle göstereyim. altmış beş diyorum. kırk bölü yüz diye yazıyorum arkadaşlar. Şu ikisi gider. Sonra altmış beşi dört ile çarparsam, bakın bölü onun altına yazdım. dört kere beş yirmi, altı kere dört yirmi dört. E bir de elde var yirmi altı ikide. Şu sıfırlar giderse cevap yirmi altı olur. beş yüz yetmiş beş sayısı, onu da burada yapalım bulduğumuz boşluklarda. yüzde otuz sekiz, otuz ikisini hesaplayın dediği için otuz iki bölü yüz diyerek yazıyorum. Arkadaşlar burada ikisini de beşe bölsek burada yirmi olur. Bunu beşe bölsek bir, beşte bir, yedide bir kere var, yirmi beşte beş. Bakın yüz on beş. Yine beşe bölsek burası dört olur. Burası ise ve iki kere var, on beşte üç kere. E, sonra ne kaldı geriye? yirmi üç çarpı otuz iki bölü dört kaldı. Bakın. E, bu otuz iki ile dört de sadeleşir. sekiz kere var. Bakın. Geriye ne yaparsınız? yirmi üç ile sekizi çarparsınız. üç kere sekiz, şurası yirmi üç. üç kere sekiz yirmi dört. iki kere sekiz on altı. E, iki de elde vardı. on sekiz. Yani şurası ne oldu? yüz seksen dört oldu. Evet arkadaşlar, bu şekil çözüyoruz. Hemen dört dakikada kalanını çözmek istiyorum. Lütfen derse geç kalmayalım gençler. E, şöyle bakalım. Sıradaki sorumuza gelelim. Hüseyin Bey arabasının deposunda bulunan yetmiş beş litre benzinin yüzde yirmi beşini kullanmış. Evet Eda, bu sorunun cevaplarını yaz bakayım üstüne. Ne buldun? yetmiş beşin yirmi sekiz bölü yüzünü bulacaksın. yüzde yirmi sekizini kullandığı için bunu bul canım. Kalan benzinin yüzde elli sekizinin ellisini kullanmış sonra da. Şimdi burada Eda ne yapacak? yüzde yirmi sekizini bulacak ve sonra onun yarısını, yani yüzde elli ne demek? elli bölü yüz demek. O da bir bölü iki olur. Bulduğu cevabın, e, cevabı ikiye bölecek. Evet, ekrana yazabilirsin. Berat'cığım, şu soruda senin dokuz numara. Bunu da sen üzerine çöz bakalım. Aşağıdaki şekillerin gösterimleriyle eşleştirin diyor. Bakın. Bu nedir? Bu bir ışındır değil mi? Yani burası. Sonra bu arkadaşlar doğrudur. O da buna ait. Diğerini de farklı renkle göstereyim. Bu da doğru parçası olduğu için bu da buna ait.
Gördüğünüz gibi. Şuna gelelim arkadaşlar. Bir doğru yüz seksen derecedir. Yani size diyor ki A O D nedir diyor. Bakın A O D. Şimdi burası elli beş, burası kırk olduğuna göre doksan beş oldu. Demek ki burası neymiş arkadaşlar? otuz beş. A O D seksen beş olur. otuz beş ile elliyi topladık. Sonra diğerine geldik. C O, bakın C O E nedir diyor. otuz beş, elli beş daha, bakın doksan yapar. Sonra pardon bakın evet doksan, kırk daha yüz otuz. Bakın yüz otuz. D O B nedir diyor. Bir de onu bulalım. D O B. O da zaten doksan beş. C O, bir de ona gelelim. Neymiş bulalım. C O B. Ee, onu az önce C O E olur. Pardon, şurası C O E'ymiş. yüz otuzumuz şurası. C O E ise yani şurası da e, doksan. Evet, doksan derece. Bunu B zannetmiştik. Hemen bakalım. Evet, orada yirmi birin yarısı on beş, yüzde yirmi sekiz Eda çözüyor. Buraya bakalım dokuza. sekiz birim sola, bir birim. Bakın Ali'nin Can'a göre diyor. Can burada. Bizden Can'a göre konumunu istiyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz sola. Arkadaşınız doğru söyledi. Ve bir birim yukarı. Elif'in Ali'ye göre konumunu söyleyecek şimdi. Ali'ye göre de bir, iki, üç, dört, beş, altı birim. Yok, Ali'ye göre. Ali'ye göre konumu Elif nerede? altı birim aşağıda, değil mi? Bak yeniden şurayı göstereyim arkadaşlar. Ders kapanmadan. Şimdi Ali'ye göre dediği için Ali'yi baz alarak adresi bulacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı birim aşağıda. Sonra bir, iki, üç, dört. dört birim de nerede? Sağda. Evet. dört birim sağda, altı birim aşağıda. Evet arkadaşlar. Arkadaşlarınız da yaptı. Evet. Hmm. Arkadaşlar beş dakika moladan sonra, evet beş dakika moladan sonra gençler yeni bir yazılı örneği daha çözeceğiz. Ama bu sefer ben çözeceğim. Görüşmek üzere. Hepinize yazılılarınızda başarılar diliyorum.